Arkadaşlar merhaba. Bunlar doksan günü biraz geçti diktiğimiz biberlerimiz. Toprak altından sulamalı pet şişeyle yetiştiriyoruz. Diğer videolarımız da var. Şimdi biber de çiçek açmazsa, biber vermezse çok basit bir yöntemi var. Gördüğünüz gibi her tarafı çiçek dolu. Bunlar da aynı. Hepsinde üç gün içinde çiçek açmaya, açmaya başladılar. Yöntemimiz gayet basit. Biberleri topluyoruz. Ne kadar biber varsa hepsini topluyoruz. Bırakmayacağız. Hiçbir biber bırakmayacağız. Bir tane bile. Arkasından altlarını çapaladık ve suyu kestik. üç gün içinde biberlerimiz bu şekilde çiçek açmaya başladı. Bitkiden meyveleri topladığınız zaman tekrar çiçek açar. Tekrar verim verir. Yani bu kadar basit. Altını çapalayacağız. Suyu da keseceğiz. Su vermeyeceğiz. Ve hemen çiçek açmaya başlayacak. Yalnız üzerinde hiçbir biber bırakmayacağız. Ben böyle yapıyorum senelerdir. Gayet güzel, güzel verim alıyoruz. doksan gün geçti. kırk beşinci günde falan bu biber vermeye başladı bunlar. Önce irilerini topladık. Sonra küçüklerin büyümesini bekledik. Onlar da büyüyünce hepsini topladık. üç dört seferdir, beş seferdir bunlardan biber topluyoruz bu şekilde. Bunlar bir hafta on güne kadar, on güne kalmaz bir haftaya kadar bu biber, biberler de büyür. Gördüğünüz gibi üzerinde kesinlikle biber bırakmayacağız. Bu kadar basit. Altını da çapalayacağız, suyu da keseceğiz. Bunlarda gübre, ilaç, hormon hiçbir şey yok. Sadece toprağımızı böyle otlu, dikimden yirmi otuz gün önce alt üst ediyoruz. kırk beş elli santimden belli. Ve şişelerimizi gömüyoruz. Suyumuzu veriyoruz dikip. Bunlar büyüyene kadar serin havalarda o su idare ediyor. kırk, kırk beş, elli, altmış güne kadar idare ediyor. Ancak sıcak havalarda tabii ki sulama aralığı azalıyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.